Merhaba arkadaşlar, cetvelimizde bir santim uzunluklar beş eş parçaya bölünmüş. Yani her parçanın uzunluğunu bulmak için biri beşe bölüyorum. iki ile genişletirsem eğer iki çarpı bir iki, iki çarpı beş on, yani her parçamızın uzunluğu sıfır nokta iki gelecektir. Cetvelin sol kısmının uzunluğunu bulabiliriz. Baktığımızda bir tam, iki, üç, dört tam burada var. Artı sıfır ikilik bir parçamız burada var. Artı kenar boşlukların sıfır virgül dört santim olduğu verilmiş sıfır virgül dörtlük bir parçamız da burada var. Hepsini toplayacak olursak sıfır virgül iki, sıfır virgül dört, sıfır virgül altı yapacaktır. dört ile de sıfır virgül altıyı toplarsak dört virgül altı olur. Soldaki cetveli diğerinin üstüne getirdik. Burada yapmamız gereken şudur. Üstteki cetvelin dört virgül altı olduğunu biliyoruz. Şuradaki soldaki küçük parçaları hesaplarsak sonuca gidebiliriz. Baktığımızda bir, iki, üç, dört küçük parçamız var. dört çarpı sıfır virgül ikiden sıfır virgül sekiz gelecektir. Yani dört virgül altıdan sıfır virgül sekizi çıkarırsak eğer sonucumuz üç virgül sekiz olacak. Yani beşten K noktasına kadar olan kısmın uzunluğu üç virgül sekiz. Yani beşin üzerine üç virgül sekizi eklersek eğer K noktamız sekiz virgül sekize karşılık gelir. Cevabımız D seçeneğidir. Başarılar.